Dance, dance the night away. My heart could be burning, but you.
Ünlü manken Didem Soydan'ı Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Görüşmeyeli neler yapıyormuş bakalım.
Yeni koleksiyonumuz çıktı. Onun çekimleri yapılıyor. İlkini zaten koyduk fotoğraflarını. Şimdi ikinci çekimi yapılacak. Aynı ya, koşturmaca yani.
Güzel manken tatille işi bir arada götüren isimlerden.
Var var var. Bir yurt dışı çekimimiz olacak zaten. Oraya gittiğimizde de onun tatilini yaparız herhalde. Bir 3 gün fazladan kalır.
Didem Soydan'a Hadise'nin maddi gücü olmayan erkek bana yanaşmasın açıklamasını hatırlatıyoruz. Ancak bu konuda temkini elden bırakmıyor.
Ben konuşmuyorum. Hemen başka şeye çekiyorsunuz. Yani siz değil ama öyle oluyor. O yüzden zaten bir şey demesem de bir şey yazarlar. Ben bir görüş belirtmiyorum.
Sohbeti kısa tutan Didem Soydan'ın ardından Nişantaşı'nda karşılaştığımız bir diğer ünlü güzelimiz Ece Uslu ile sohbet ediyoruz. Siyah Kalp adlı yeni dizi projesiyle ekranlara döneceğini öğrendiğimiz ünlü oyuncuyu belli ki yoğun günler bekliyor.
Işıl Yücesoy var, Uluç Bayraktar yönetmenimiz. Kapadokya'da olacağız. Bu sene de Kapadokya yolları gözüküyor efendim.
Dizide kendisine Kerem Alışık'ın eşlik edeceği konuşuluyor. Kendisi bakalım bu konuda ne diyecek?
Onunla ilgili hiçbir bilgim yok maalesef. Ben de sizin gibi okuduğumda gördüm ama hiçbir bilgim yok şu an.
Kızılcık Şerbeti'ne veda eden Serkan Tınmaz da Nişantaşı'nda. Alışveriş arasında sorularımızı yanıtlayan başarılı oyuncunun diziden ayrılması sadece hayranlarını değil, yakın dostu Ceren Karakoç'u da duygulandırmıştı.
Ceren Hanım da duygusal paylaşım yaptı.
Aynen.
Hayat arkadaşım dedi. Yani uzun yıldır beraberiz. Duygusal bir an yaşadı o da aslında.
Çok normal abi. Yani güzel bir birliktelik oldu bizim için mesleki olarak. Çok da güzel geçti. Duygulanmak çok doğal geliyor bana da ya gayet. Benim için de öyle bir süreçti yani.
Tedavi sürecinde olan Tanyeli de Nişantaşı'nda. Modacısıyla birlikte gezmeye çıkan ünlü oryantele sağlık durumunu soruyoruz.
Dün hastanedeydim, evvelsi gün hastanedeydim. Bayağı böyle bir testlerden, bakımdan geçtim. Bu pazartesi günü iyi sonuçlar bekliyorum. İnşallah sizinle paylaşmak nasip olsun.
Tanyeli'nin mutluluktan içi içine sığmıyor. Sebebine gelince...
1 Temmuz'da yemek programına başlıyorum. Biliyorsunuz En büyük hayalim yemek programı <laughs> yapmaktı.
Televizyon programı.
Bu mücadelede en önemli şey moral, motivasyon. Benim en büyük terapim şu anda yemek yapmak. Bunu izleyicilerle buluşturabileceğim için çok ama çok mutluyum.
Yaklaşık 4 senedir sahnelere çıkmayan ve sağlığı konusunda sevenlerini endişelendiren Türk rock müziğin kraliçesi Şebnem Ferah'la Asmalı Mescid'de karşılaşıyoruz. Uzun zamandır görmediğimiz başarılı sanatçıyı soru yağmuruna tutuyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağlık durumunuz nasıl? Çok konuşuluyor, görüşemiyoruz. Hayranlarınız da aslında bir sesleniş başlattı sosyal medyada.
Her şey gayet yolunda.
Bir dönem rakip olduğu Özlem Tekin'den uzun zamandır haber alınamıyor. Şebnem Hanım bu konuda bir şeyler biliyordur belki.
Aranızın da aslında bozuk olduğunuzu duyduk ettik ama Bir haberiniz var mı, görüşüyor musunuz diye sorsak.
Haberim yok ama kendisi kardeşim sayılır. O yüzden bir sıkıntı yok yani.
Peki.
Hayranları Şebnem Ferah'ı özlemiştir. Sanatçı uzun zamandır konser vermiyor sonuçta. Bu arada hanımefendi sorularımızı yanıtlarken farkında olmadan göğsüne siper ettiği cep telefonunun ışığı yanıyor. Haliyle ışıklı bir sohbet oluyor.
Biraz araya ihtiyacım oldu.
Uzun yıllardır konser vermiyorsunuz. Olacak mı peki bir konseriniz? Açık hava konseriniz olacak mı?
Olacak, olacak. Tabii ki olacak.
Çevre günü dolayısıyla bir AVM'de düzenlenen etkinlikte Akasya Asıl Türkmen'in konuğu olan Cem Özkök'ün yanına uğruyoruz. Çektiği temizlik videolarıyla adından söz ettiren Özkök'e ünlülerden talep yoğunmuş.
Işın Karaca bir numaralı böyle. Cem ne olur gel, ben hiç yapamıyorum, çok yoruluyorum, bir gün bana gel. Hatta şey diyorum hep böyle hani espriyle karışık, hani ben şey miyim ya diyorum ya böyle hani ya gündelikçi.
Çay kahveye çağıran yok.
Deniz Seki'yi çok istiyor. İşte hani evet onun da şimdi sahnesi olacak, o da çok heyecanlı.
Süperstar Ajdan'ı duyduk bu arada. Onun evi çok büyük yalnız.
Çok üstesinden geliriz. Evelallah her şeyden geliriz üstesinden.
Kıbrıs'taki müzik şöleninde kameralar 6000 kişinin katıldığı bir açılıştan. Sahne alan isimse seyirciden oluşan dev korosuyla Sertab Erener.
Umrumda değil, omuzlarımda çoktan alıştım. İnan ki.
Yavru Vatan yıllardır hiç değişmeyen, adeta zamanı donduran Kubat'ı ağırladı.
Ben herhalde biraz şanslıyım bu konuda. Evet.
Ünlü beyler arasında estetik trendleri bir hayli konuşulurken Kubat'ın hiç değişmemesi sadece bizlerin dikkatini çekmemişti. Emel Sayın'ın da bu konuyla ilgili bir benzetmesi vardı.
Geçenlerde böyle bir bayi toplantısı vardı. Beyazıt Öztürk, Emel Sayın, böyle bir gruptuk. Masada böyle insanlar birbirine sataştılar. Ben de susuyorum şimdi. Emel abla dedi ki ya Beyaz bir şey mi yapmak lazım artık, yaş ilerliyor işte şu şu falan. En son bana baktılar, ya dediler sen hiç değişmiyorsun. Bal mumu heykeli gibisin dediler.
Tabii Kubat'ta tek değişmeyen dış görüntüsü değil, aynı zamanda muhteşem yorumuydu. Kıbrıslılar bir kez daha Kubat şarkılarıyla best oldu. Geçtiğimiz hafta 70. yaşını kutlayan Nükhet Duru da Kıbrıs'taydı.
7.0 7. versiyonu.
Doğum günü kutlamasıyla da günlerce konuşulmuştu.
Hayatımın en güzel doğum günüydü. Dostlarım, arkadaşlarım, gelenler, gelemeyenler, telefon edenler, işi olan, konseri olan, orada olmayanlar. Hepsi beni çok gönülden mutlu ettiler.
70. yaşını hayatımın yeni bir dönemi diye niteleyen Nükhet Duru, güzelliği ve sahne enerjisiyle adeta yıllara meydan okudu.
Seni kaybettim ama kendimi kazandım.
Son olarak Ferman Toprak'ın sahnesine konuk oluyoruz. Toprak, Hayatı Tesbih Yapmışım şarkısını seslendirirken davetliler de kendilerine hediye edilen tesbihlerle ünlü türkücüye eşlik edip eğleniyorlar.